Meme kanseri farkındalık ayı içerisindeyiz. Doktorların her zaman vurguladığı üzere erken teşhis ölümcül sonuçların önüne geçebilmek için çok önemli. İşte bu gerçeği hatırlatmak için İstanbul'da bir etkinlik düzenlendi. Motosikletlerle Kadıköy'den Ataşehir'e konvoy oluşturuldu.
Herkes birer birer etkinlik alanında buluştu. Motosikletler özenle süslendi. Pembe balonlar bağlandı ve konvoy oluşturuldu. İstanbul Kadıköy'de meme kanseri riskine dikkat çekmek için bir araya gelindi. Motosikletlilerin geçişi Kadıköy'de başladı. Ataşehir'de son buldu. Etkinlik Pembe İzler Kadın Kanserleri Derneği öncülüğünde düzenlendi.
Çok yaygın bir kanser türü. Türkiye'de her yıl 25 bin kadın ilk kez meme kanseriyle tanışıyor. Yılda bir kez yapılacak düzenli kontrollerle erken teşhis mümkün meme kanserinde. Biz de o nedenle diyoruz ki siz de bu kontrolleri aksatmayın.
Motor sürmeyi çok seviyorum ama motoru sürerken de bir yerlere de bir faydam olsun istedim. Bu amaçla yola çıktım.
Farkındalık gününe katılanlar kendi deneyimlerini anlatarak da uyarılarda bulundu.
Birinci evrede başladık. 4+12 kemoterapi aldım, full kemoterapi. Şanslılardandım çünkü %100 cevap verdik. Ama buna rağmen gen testi ve aile hikayesinden ötürü iki meme birden alındı. Mamografilerinizi yine ihmal etmiyorsunuz. Çünkü böyle yanlış bir düşünce var. İki göğüs birden alınınca bir daha gerçekleşemeyecekmiş gibi.
Gökyüzüne bırakıyoruz.
Program balonların uçurulmasıyla sona erdi.